Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte Blox Fruits'te, yanında var da Zeko da var arkadaşlar, bilginiz olsun. Blox Fruits'te event geliyor, bakın gördüğünüz gibi beş dakikası var. Tabi kaldırılmadıysa bunlar buradaysa kaldırılmamıştır. İşte öyle arkadaşlar, Blox Fruits'teyiz. Ben bayağıdır videoyu, bilginiz olsun. Neyse arkadaşlar, o event'e yüklenene kadar biz bir meyve açalım. Şöyle şuradan çıkalım. Çıktık. Evet, açmak da kötü şeyler gibi duruyor yani ben. Sadece bir şey çıktı. Hadi ne geldi? Kum geldi arkadaşlar. Yok, roket gelmiş. Roket geldi arkadaşlar. En kötü meyve. En kötü dediğime de bakmayın da. Kötü yani arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Neyse biz bir bütün devleri yükleyelim. Ben tamamlayayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi şeye gideceğiz. Şu denizdeki kale, aynen oraya gidelim de. Hemen oranın portalındaki şeyde, bilginiz olsun. Her taraf şeyde. Ben de oyun kasıyor arkadaşlar. Kaliteli oyun çünkü. Şuradan bir gidelim. Köşkte arkadaşlar, şu bilginiz olsun, şu evlerin evleri tık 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 falan yapıyoruz. Meyve aç, meyve açtık şimdi Blox Fruits Dealer diyor. Bir onda da ne varmış bakalım diyor. on altıya git. Ne önemli bir şey yok tahminimce ama ne geliyor nasıl ne? Meyve var ya, bir şey yok galiba. Değerli olarak bir, bir de biraz da bakalım ya. Ne kadar geçiyor. Herhalde telefondayız diye sıkıntılı arkadaşlar. Neyse, bir şey de yokmuş önemli. Meyve açtık, ne oldu? Heh, dur şu portal maksimum göstereyim size. Bu şey için geldi arkadaşlar. Yok, o bana katılsın. Bir dakika, ben onu davet edip. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi çikolata adası falan var. Denizdeki kale işte, bu bilmediğimiz bir yer yok zaten de. Yani oynamayan bilemez zaten, onu bir şey demem. Ama oynayan biliyordur illa ki bunları. Heh, bakın burada iki tane yeni şey var. Block Haunted Gacha Dealer diyor şimdi. Saatte dört tane falan mı? On saatte mi dört tane dedi? Yani oyun yüklenmediği için ise böyle gözüküyor. Bir hareket ettiremiyoruz. Neyse, güzel bir şey işte arkadaşlar. Evet, Trick or Treat şeyi geldi. Her taraf güvenli oldu. Hemen kapıya tık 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 yapalım. Raur dedi. Gel gönderdi.
Evet, saldıralım. Ben de biraz oyun kasıyor arkadaşlar, onun için kusura bakmayın. Arada kuzenim de gelmiyor. Bir tane aldık. En azından bir tane bir tane istiyorum. Kimse yok diyor güzel ya. Ben bildiğim kadarıyla. Şöyle hemen başka bir eve gidelim. Aha, nerede? Evet. İki tane, üç tane daha fazla var da diğerine tıklayınca falan şaka mı yaptı falan diyorlar. Bilginiz olsun da ben de niye bu kadar oyun kasıyor? Bir tane odun aldım. Şöyle yetmiş beş oradan da almıştık bayağı. Hemen şu eve gidelim. Yaptık. Geldim asla buna bakalım. Kusura bakarız. Videodan sonra konuşuruz. Hemen şuraya gidelim. Adam konuşuyor. Yine kimse yok burada. Kahretsin evet. Şu iki yüzlükten. Aha, maymun kralı da geldi. Yusuf var arkadaşlar burada yanımda. Bir saattir rahatsız ediyor. Şöyle çalışıyor da videoyu göstereyim. Şöyle. Bir dakika. Şöyle. Maymun kralı nerede olduğunu göstereyim. Ya bir susmuyorlar ne oldu? Susmuyorlar. Ya neyse arkadaşlar, şu gorili falan alayım da. Kendi korku kasmamız lazım. Yani diğerleri de açılmayacak. Hemen şunu da alalım. Bunları benim. Ya bu daha olsam daha iyi de. Sıkıldım bu dahadan arkadaşlar ya. Bu adama da gorilla geldi. Altta. Hmm, çok sinirlendim. Şuradan çıkmak istiyorum. Bizim için daha güzel olur. Hemen şuraya da gidelim. Burada da kimse yok diyor. Oyun baya baya donuyor. Giriş yaptığı için arkadaşlar. Kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar, şuradan devam edelim. Bir dakika geliyorum. Öğlen bir saattir rahatsız ediyor arkadaşlar. Susun diyorum, susmuyorlar. Yani bir video çektirtmediler. Şu iki yüzlük. Aha, My Game kırk üç geldi buydu sanırım. Bakın iki yüz tane verdi. Bana neredesin diyor da şu an o çok da umurumda değil.
Yani şu an eventle uğraşıyorum. Size bir şey göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Lüks tekne bayisi diyor. otuz tane verdi. Dans ediyordu. Teşekkür ederiz. Şurayla da bir konuşalım. Bu şeydi ya. Red Event'inde gelmişti bu. Şunları bir öldürelim. Fena vuruyorlar. Nerede olduklarını bir görsek. Neyse, bizim adam bizim yerimizi öldürdü. Teşekkür ettik. Burası boş diyor. Başka yere gidelim hemen. Bir şey dedi ama onu o kadar anlamadım. Bu arada diğerini deyince bilginiz olsun. Vermiyor size. Her şey bize geliyor. Bilginiz olsun, kapı kapanmazsa vermiyor. Yani başka yere açamıyorsun. Ben en azından bir iki tane de olsa açayım da size ne çıkabilecek, nasıl bir mantığı var size onu göstermek istiyorum. Yani bayağı da oldu geleli. Bundan önce çok fazla kişi görmüşsünüzdür. Like yani çeken çok oluyor çünkü Blox Fruits popüler bir oyun. Şunları bir öldürsek. Bir privatimiz olsaydı arkadaşlar. Size hepsini privatide göstermeye çalışırdım. Başka da kalmadı herhalde. Neyse, kaldıysa da alırız. Gojo Satoru admin diye hatırlıyorum bunu da. Belki değildir. Bilmiyorum. Gojo'nun şapkası var. Daha doğrusu saçı. Hemen şu evlere gidelim. Kaç tane oldu bilmiyorum arkadaşlar. Buna da trick or treat diyelim. Neyse, evet, balık ver, balık verdi. Balık verme balık. Neyse biz alalım. Yeter bu. En azından buradan bir tane falan almış olduk. Neyse, balık da iyidir. Hemen şuraya da bir şey alalım. Bir şey dedi ama Dress block dedi. Hemen vampir çağıran yeri geldi. Şöyle bir boyutu açalım. Ben arkadaşlar vampir var bilginiz olsun. Ben o yüzden vampirleri pek sevmem. Vampirler falan kasarsa buradan sıkıcı. Kesin de istiyor ama. Ölün lan siz vampirler. Neyse kayboldular yani çünkü. Buraya gelmişler. Hemen başka yere gidelim. Hemen bu yere çaldık. Şimdi bize merhaba yapsın arkadaşlar. Bir yere öldürecek büyük ihtimalle çünkü. Ne kadar kasa da arkadaşlar özür dilerim sizden.
Kaçlayalım. Neyse hemen gittik diyelim. Burada zaten boş bıraktık zaten. Şunun yerine gitmeyelim. Neyse bakalım. Dur dakika dur, benim gitmem lazım. Ben gideceğim. Kaç tane daha var. Burada da bir kimse yok. Hemen farklı bir yere gittik. Neyse hemen saldırdık. Bura açıldı galiba. Karım kralı ölümümü verdi. Ya vermeyin vampir. Niye kadar çok seviyorlar vampirleri? Yerine bile şaşırıyorlar arkadaşlar. Ne falan yapıyorlar öyle. Keşke göstermesi yaptım da. Orada elmaslı bir şey var. Neyse yirmi beş tane falan geldi. Güzel. Kasmanın başka yolu var diye biliyorum ama o da biraz zor geliyor. Bu kadar nasıl öyle şey. Öldürdü de dur öyle. Yok. Neyse hemen şöyle genişleyelim ya. Bu kadar güzel. Abo. Bu kadar gönderebiliyor muyum? Neyse. Önemli zaten. Çok faydalı bu arkadaşlar, beni dayak manyağı yapıyor. Neyse ben çıkayım ama. Gitti. Neyse bir dahakine artık bir çekelim. Daha güzel çekecek arkadaşlar. Evet, Barista kuzen de on tane verdi. Thank you Barista. Bu arada hepsini bir tane iki tane kapı açamıyoruz aynı anda. Yo verme ben. Hemen şunları kendimize çektik şöyle bir. Aftermath Assault atmışız. Hemen şurada öldürelim. Bu arada saat seçimi basamamışız da. Şuradan birkaç tane patlatalım. Böyle nerede olduklarını görsek sizin açınızdan daha iyi olur. Kaç hafta? Bir bakın bir tane çarpınca şu an ev boş diyor.
Galiba. Burası da çalınmıyor. Hiçbir çalınmıyor. Allah Allah. Evet. Bitti mi? Arkadaşlar hemen çektik. Ben de hiç fark etmedim. Şekeri almışız. beş tane şeker verdi. beş tane daha verdi. beş ha. Evet bakın. Dediğim yöntem de bu arkadaşlar. Bu da biraz az veriyor ama veriyor. İçinden çıkabilecekler gözüküyor yanda. Sol tarafta. Ne verdi? Ver onu, ver onu. Evet arkadaşlar verdi. Çok güzel bir şey verdi galiba. Şu etkilerden yapmaz artık sevinirim. Neyse baya baya şeker kasıyoruz. Yap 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 devam kanka. Hmm, evet cadı şapkasını aldık. Hemen ne özellikleri varmış ona bir bakalım. Bu arada ben diğer her şeyde kasıyorum, bilginiz olsun. Bu da çok güzel oldu koleksiyonuma. Bana da şunları ben de alayım. Neyse arkadaşlar bitti galiba. Daha da basmayacaklar. Hemen şöyle gidelim. Bayağı bastılar. Diyor istatikler dedik. Profiller. Şu ikon. Ne? Ben okumadım arkadaşlar. Bir de istatikler dedik. Diyor ki yüzde yedi daha fazla şey mi? Blox Fruit saldırısını yüzde yedi arttırır. yüzde on Blox Fruit saldır. Ne? Ne alaka? Ha, Blox Fruit saldırısını yüzde yedi arttırır. Blox Fruit saldırısını yüzde on hasarını arttırır ve iki yüz elli can. Kötü ya, benlik değil. Belki güzeldir ama benim kullandığım şey belli arkadaşlar. Bunlar mitik bir de. Bunlara da bakarım birazdan da. Hani hemen bir tane daha çevirelim. Hadi bir tane daha böyle güzel bir şey versen. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bastım gitti arkadaşlar. Basamadık. Heh, tamam. Hadi güzel bir şey ver. Güzel bir şey galiba, hiçbir şey vermedi. Başka da yok galiba. Hakkımız. Neyse bin tane kasmışız. Yine iyi. Envanterimize bakalım kaç tane kalmış. Şöyle nerede nerede?
dört yüz otuz yedi. Ah be arkadaşlar ya. bin beş yüze yakın kasmış. Şimdi o adamlar da verdi ama. Şimdi bunlardan hangisi o? Ya hangisi ki? Yani onlar bu potion'a basıyor da hangisi işte? Şimdi büyük kafa veriyor. Bu şekilleştiriyor. Bu lav bombası diyor. Bu monster potion diyor. Kuş diyor. Arkadaşlar yani onu bulamadım. Neyse, üçüncü de açmamış oluruz. Yanımda kuzenim var, bilginiz olsun. Bana ne çıktığını sordum. Neyse arkadaşlar, Zeko'ya sordum. Bir şey demedi bakın. Cevap vermedi. A F K kaldı o da. Şimdi videoyu bitireceğiz yani, bir şey, hiçbir şey yapmadık belki videoda ama yapacak bir şey yok yani Blox Fruits. Ya öyle büyük bir güncelleme gelmedi. Şunu fulllemeye çalışacağım. Belki bir, bir sonraki videoda bunun konusu olur. Neyse arkadaşlar, böyle bir videonun daha sonuna geldik. Şöyle bir hakimizi kapatalım. Kapat haki, kapat. Kapanmıyor arkadaşlar. Kapan lan. Ben kapatıp geleyim. Neyse arkadaşlar, kapatmadık. Yapacak bir şey yok. Zeko'nun yanına geçelim. Galiba ben de oyun olmuş. Ya bunlardan mı donmuş bilmiyorum. Neyse ben videodan sonra bakarım buna. Şu an zaten görüyorsanız donmamıştır ama. Zaten böyle kalmış. Bu da böyle kalmış. Kuzenim de böyle kalmış. Galiba beni oyundan atmış ama daha geç atacaktır. Neyse arkadaşlar. Böyle videonun daha sonuna geldik. Yüzümü gösteremiyorum. Hakikat bug'a girdi. Neyse. Yapacak bir şey kalmadı. Bay bay.